Hangi kanalı açarsan aç yılbaşı özel, yılbaşı özel. Bundan daha tehlikeli ne var? Bütün birikimimiz bir gecede bitecek. Yani bugün yılbaşı olan bir yumurta kırayım da yiyeyim dese, kendin yılbaşının tehlikesinden, belasından kurtuldun. O iman çalma gecesinden sen kendini sıyırdın. Kendini kurtardın. Ama niye kimseye bir şey demedin ya? Diyecek mi? İşte diyecek, diyecek. Ayetler onu diyor, hadisler onu diyor. O yüzden bizim sorumluluğumuz var. Hani ben bunu tavsiye olarak söylemiyorum. Bu bir emirdir. Yani bu bize bir nasihat değildir. Allah'ın emridir. İslam'ın şartı kaçtır? Beş. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat. Diyorlar ki, kimi kitaplarda da geçmiştir bu. İslam'ın şartı altıdır. Altıncısı emri bil maruf, nehyanil münkerdir. Efendimiz anlatıyor ya. Ya emri bil maruf, nehyanil münker yaparsınız ya da Allah size azap yollayacak. Açık değil mi? Bela yollayacak. Sıkıntıya düşeceğiniz, dara düşeceğiniz. Sonunda yandım Allah. O akşam millet eve gidecek. Hangi kanalı açarsan aç, yılbaşı özel, yılbaşı özel. İmam-ı Rabbani Hazretleri o gece hürmetine, o gün hürmetine bir tane yumurta kıran, en küçük şeyden misal veriyor. Yani bugün yılbaşı olan bir yumurta kırayım da yiyeyim dese bu adamın diyor imanı gider. Kaç yıldır Müslümansın? otuz yıl, kırk yıl, elli yıl. Namazın var, orucun var, aç durdun, susuz durdun, namaz kıldın, zekat verdin, hacca gittin, Kur'an okudun, tesbih çektin, Allah'a ibadet ettin, yalvardın, yakardın, dua ettin. Bu kadar yıldır Allah'a Rab olarak inanıyorsun, Müslümanım diyorsun. Bir gecede sıfırlanıyor. Bundan daha tehlikeli ne var? İman gittin mi ne yapacağız ya? Yılların birikimimiz gidecek ya. Geri imana gireriz. Bir kere imandan çıkan adamın bütün amelleri gider. Tekrar iman ettin mi döner mi? Dönmez. Sıfırlanır. Çok tehlikeli değil mi ya? Bütün yatırımımız, bütün birikimimiz bir gecede bitecek. Doların yeri dolar ama imanın yeri dolmaz. E biz bundan millet uyarmayalım mı?